Abla keşke steak tartare yapsaydın, daha çok severlerdi, ustaların favori yemeğidir.
Bugün evdeki ustalara kuru fasulye pilav yapıyorum. İlk önce eti ince ince doğramakla başlıyorum. Tencereme birazcık yağ ekleyip etimi kızarttım. İçine birazcık salça, kimyon
Avakodosuz kuru fasulye düşünemiyorum. Ustalar sarı kula istemiyor mu?
Ve köri tozu ekledim. Tadını vermesi için bütün bir soğan ekleyip pişirmeye bıraktım. O sırada yemeğin yanında yiyebilmeleri için kavun
Soğan cücüğü bekleyen ustalara avokado, koklatılmış turşu ve yenilebilir çiçek şoku.
Ve karpuz kestim. Yemeğin pişerken de buzdolabında birazcık soğuttum. Bu kızım içindi. Etleri biraz pişirdikten sonra kuru fasulyeleri ekledim ve tekrar pişirmeye bıraktım. O sırada tabağımı süslemeye başladım. Önce pilav, üzerine ise kuru fasulyemi koydum. Evde bulduğum ufacık bir avokadodan çiçek yapmaya çalıştım. Kuru fasulyeye çok yakışacağını düşündüğüm için üzerine ekledim. Birazcık turşu koydum ve yenilebilir çiçeklerle süsledim. Yanına ise birazcık yoğurt ve kremayı karıştırdım ve tabağa uyumlu olması için bardak ile böyle bir şekil verdim. Bence tadı da görüntüsü de çok güzel oldu. Ustalarım da çok beğendi.